Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere element yetiştiricilik başarım görevi nedir, nasıl yapılır bundan bahsetmek istiyorum. Ee, üç nokta altı güncellemesiyle birlikte iki adet modla alakalı, bir adet evle alakalı başarım görevi geldi. Aynı zamanda Metrorail'de ünvan geldi. Ee, detaylı bir şekilde paylaşıyorum. Kanala göz atmanız yeterli. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Ya kanala göz atabilirsiniz ya da aradığınız şeyin başında Mexaniki AZE yazarak da içeriklerime erişebilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Ee, abone olmayan yanı sıra abone olup etkileşim olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Şimdi hemen başarım kısmına geçelim. Ee, ben bu başarımı dün tamamladım. Birleşmiş Muhafızlar var, element yetiştiricilik var. Bu videoda element yetiştiriciliğe bakacağız. otuz başarım puanı, iki adet de klasik sandık kuponu kazanıyoruz. Kutsal dörtlü açıkken aşağıdaki görevleri tamamla. Kutsal dörtlü nedir? Yani yeni mod. Yeni mod aktifken yapman gerekiyor. Yani bir nevi elli beş günün var. iki ayın var. Rütbeli rütbesiz fark etmiyor. Yeni mod Erangel, Livik ve Sanhok haritasında yer alıyor. Tekli, eşli, takımlı fark etmez. Rütbeli rütbesiz de fark etmez. Ee, ben rütbesiz eşli Erangel'da denedim. Çan Livik'te de var. Livik'te de yapabiliyorsunuz. Sanhok'la zaten maç bulmadı. Hani onun için bir şey diyemiyorum. Erangel, Livik ve Sanhok haritası tekli, eşli, takımlı, rütbeli, rütbesiz fark etmiyor. Ben rütbesiz de yapmıştım. Şimdi diğer şeylere bakalım. dört muhafız yoldaşlığında altı oyuncu ele. dört muhafız yoldaşlığında derken şöyle diyor size, yani yeni festival alanı bu, hani uçan ada şeklinde olan yerde tek maçta demiyor ama orada altı tane oyuncu elemenizi istiyor. Ben iki maçta tamamladım. Nasıl oldu? İlk maç gittim dört leş aldım. Sonraki maç gittim iki leş aldım. Oldu altı leş. Bakın bu şekilde. Bu benim ilk maçım. Cihaz kasıp donduğu için biraz da geç atladığımız için anca dört leş alabildim. Bu da ikinci maçım. Burada da iki tane leş aldım. Totalde altı oluyor. Yani tek seferde altı leş almana gerek yok. İstersen bir bir al, istersen iki üç beş al. Yani bir şekilde alt, toplam altı oyuncu ele. Etkinlik alanında eliyorsun. İlla Erangel, Livik, Sanhok demiyor sana. Sen istediğin haritayı seç oradan. Ama modun olduğu, yani Erangel, Livik, Sanhok üçünden birini seçeceksin. Tekli, eşli, takımlı, rütbeli, rütbesiz fark etmiyor. Ben rütbesiz yaptım. Ruh toplama çanı sandığını iki kez aç. Livik'te bir tane geliyor. Erangel'de iki tane geliyor. Sanhok'a hiç girmedim. Çünkü maç bulmuyor.
Ee, Erangel'da kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ee, çanın açıldığı üstten bildirim olarak geliyor. Haritadan bu şekilde gözüküyor. Ee, yanına gidip çanı çaldığınızda bir geri sayım oluyor. Geri sayımın sonunda bir sandık çıkıyor. Bu sandığı açmanız gerekiyor. Erangel'da iki adet bulunuyor. Livik'te bir adet bulunuyor çan. Ee, bunda illa bir maç tamamlayacağınız diye bir kural yok. İlk maç e, iki tane çan açtık. Birini ben açtım, birini takım arkadaşım açtı. Sonraki maçta da yine birini ben açtım, birini arkadaşım açtı. Totalde çan görevini bu şekilde yaptık. Sonrasında diyor ki herhangi bir element sanatını bir kez kullan. Element sanatı neydi? Oyunun yeni getirmiş olduğu dört büyük element muhabbetiydi. Hani ateş, su, tahta esprisi. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. O özelliği kullanıyorsunuz. Bakın ben böyle doğa özelliği, yani geyik özelliğini seçtim. Bu şekilde bir defa kullandığınızda görev tamamlanıyor. Zaten bunu bilmeden de tamamlarsınız. Önemli olan şu üstteki iki tanesiydi. Yani kısacası etkinlik alanına iniyorsun. Altı leş alıyorsun. Sonrasında gidip çanı çalıp süre sona erdikten sonra sandık açıyorsun. Bunu iki defa yapman lazım. Dediğim gibi Erangel'da iki tane çan çıkıyor. Livik'te bir tane. İlla bir maçta yapma kuralın yok. Rütbeli rütbesiz fark etmiyor. Tekli eşit takımlı girebilirsin. Modlu girmen gerekiyor. İlla harita fark etmiyor. Erangel, Livik, Sanhok üçünün arasında seçim yapabilirsin. Diğeri de bir element seçiyorsun maçın başında. O elementi bir defa kullanıyorsun, tamamlanıyor. Görev bu şekilde. Kimler tamamladı? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. P U B G Mobile üç nokta altı güncellemesiyle birlikte muhteşem yenilikler eklendi. Temalı oyun modunda kill elde etmek için element güçlerini kullanabiliyorsunuz. Sürüm üç nokta altının çeşitli özellikleri keşfedilebilir. Bir pandayı besleyip evcilleştirerek bir araca dönüştürebilirsiniz. Ateş taşları hız artışı sağlar ve aldıktan sonra koşarken çömelme düğmesine basarak kayabilirsiniz. Su gayzerleri belirli aralıklarda patlar, patladığın üzerindeki oyuncuları havaya fırlatır ve kısa süre içinde yavaşça alçalma becerisi kazanır. Efekt iptal etmek için zıplama butonuna basabilirsiniz. Ağaç sarmaşıkları zahmetsizce tırmanmak ve daha iyi bir bakış açısı kazanmak için sarmaşıkların yakınındaki tırmanma butonuna dokunabilirsiniz. Mistik mahalde meditasyon yaparak muhteşem lootlar elde edebilirsiniz. Su teknesi ve çanlardan da malzeme alabilmek mümkün. Kimler bu yeni modu beğendi? Haberde olmasın arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Haberde olmasın arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Hype puan atarak destek olursanız sevinirim.
Spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.